Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için temel gıda ürünlerini çekmek istedim. Bakalım yeni fiyatları, güncel fiyatları nelermiş hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de bu hafta neler var hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Vera markasının 1 litrelik ayçiçek yağları var. Fiyatı 48 lira 50 kuruş ve Vera markasının şöyle 2 litrelik de ayçiçek yağları var. Fiyatları 87 lira 50 kuruş ve Orkide ayçiçek yağları var. Bunlar da 3 litrelik, pardon bu 2 litrelikmiş. Fiyatı ise 145 lira ve Yudum markasının şöyle yağları var. Bunların da fiyatları 81 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Zeo markasının şöyle zeytinyağları var. Bunlar 2 litrelik oluyor. Kızartmalar için arkadaşlar fiyatı 445 lira bir fiyatı var. Ve Zeo markasının da şöyle 1 litrelik olanları da var. Fiyatları ise 249 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle yine Zeo markasının sızma, natürel sızma zeytinyağları var. Fiyatları 259 lira ve Yudum markasının da şöyle yemeklik zeytinyağı var. Şöyle kızartmalar için. Fiyatı ise 319 lira ve natürel sızma zeytinyağı var. Bunun da fiyatı 379 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle yine Vera markasının ayçiçek yağları var arkadaşlar. Bunlar da 5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 195 lira bir fiyatı var şu şekilde. Ve burada da Yudum markasının 4,5 litrelik zeytinyağları var. Fiyatları ise bunların 215 lira ve Komili markasının da ayçiçek yağları var. Fiyatları 217 lira bir fiyatı var. Bunlar 5 litrelik oluyor. Evet, burada da şöyle Obadan markasının basmati pirinçleri var. 1 kilo. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş ve baldo pirinç var. Bunda 2,5 kilo, fiyatları ise, pardon, Osmancık pirinçmiş. Burada Osmancık yazıyor da. Evet, evet buradaymış fiyatı. Fiyatı 132 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu 2,5 kilo oluyor. Ve burada da yine Obadan markasının baldo pirinci var. Bu da 1 kilo, fiyatı 58 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve cin mısır var. Şöyle Yöremce markasının 500 gram, fiyatı 15 lira. Ve burada da Yöremce markasının beyaz nohutları var. Şu şekilde fiyatı 76 lira 50 kuruş. Ve aşurelik buğday var.
Şöyle 1 kilo arkadaşlar. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Yöremce'nin şöyle koçbaşı nohutları var. Fiyatları 51 lira 75 kuruş ve burada da şöyle Yöremce'nin dermason şöyle fasulyesi var. Fiyatları 58 lira ve burada da şöyle iri fasulye var. Şöyle Yöremce markasının fiyatı 63 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle yeşil mercimek var. Onu da göstereyim sizlere. 1 kilo fiyatı ise 57 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kırmızı mercimek var. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim. Bu tane kırmızı mercimek şu şekilde, fiyatı ise 31 lira. Bu yerli kırmızı mercimek oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada da şöyle Yöremce markasının yaprak mercimeği var. 2,5 kilo, fiyatı 70 lira. Ve burada da şöyle pilavlık bulgur var. Fiyatı 20 lira. Bu da 1 kilo oluyor ve iri taneli pilavlık bulgur. Şöyle yakından göstereyim. Fiyatı 24 lira ve köftelik bulgur var. Şöyle fiyatı 20 lira. Bu da 1 kilo ve esmer bulgur var. Fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da yine Yöremce markasının iri pilavlık bulguru var. Bu 2,5 kilo, fiyatı 56 lira 50 kuruş ve Osmancık pirinç var arkadaşlar. Bunlar da şu şekilde 1 kilo, fiyatı 46 lira 50 kuruş ve burada da şöyle yerli pirinç var arkadaşlar. Osmancık fiyatı 92 lira. Bu da 2,5 kilo ve burada da şöyle yerli pirinç var arkadaşlar. Yine 1 kilo, fiyatı 39 lira bir fiyatı var. Ve burada da Ovadan markasının şöyle baldo pirinci var. Bu da Gönen bölgesi mahsulü olarak geçiyor. İri taneli. Bayağı da iri taneliymiş arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise 67 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Yayla markasının şöyle pirinci var. Pilavlık pirinç. Bu da 2 kilo, fiyatı ise 70 lira bir fiyatı var ve kırık pirinç var. Şu şekilde Ovadan markasının fiyatı ise 21 lira ve Yasemin kokulu pirinç var. Şu şekilde Ovadan markasının fiyatı 37 lira 50 kuruş ve ithal pirinç var. Şu şekilde bu da 1 kilo, fiyatı 24 lira ve 2,5 kiloluk olan da var. Onun da fiyatı 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Ankara makarnasının sebzeli burgu makarnası var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bu da 350 gramlık Benora markasının Şöyle makarnaları var. Çeşitleri şu anda indirimde 14 lira 50 kuruştan 12 liraya düşmüş arkadaşlar. Şu şekilde hepsi indirimde arkadaşlar. Bütün çeşitleri indirimde ve spagettisi de aynı şekilde indirimde. Fiyatı 14 lira 50 kuruştan 12 liraya düşmüş ve Ankara makarnasının spagettileri fiyatları 18 lira 50 kuruş ve burada da şöyle yüzük makarnası da aynı şekilde 18 lira 50 kuruş ve burada Ankara makarnasının şöyle burgu makarnası fiyonk, bunlar da 500 gram, fiyatları ise 18 lira 50 kuruş ve burada da şöyle dirsek yeni tadıyla Banetti'nin makarnası var. Fiyatı 30 lira, bu 200 gramlık oluyor ve Ankara makarnasının arpa şehriyesi de var. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş ve Mutlu'nun şöyle uzun erişteli yumurtalı böyle eriştesi var. Fiyatı 14 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle göstereyim. Bendo markasının da makarnaları var. Şu şekilde bunlar da 1 kilo, 500 gram, fiyatları 10 lira 50 kuruş ve burada da şöyle mantı makarna var. Pardon, mantı var. Şöyle Çorum mantısı fiyatı 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da fiyonk makarnası var arkadaşlar. Fiyatları 10 lira 50 kuruş. Bendo markasının bütün ürünleri 10 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle Bendo'nun arpa şehriyesi de aynı şekilde 10 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Et Yiyenler markasının 2 kiloluk buğday unları var. Fiyatı 34 lira 50 kuruş ve gelenek unlar var. Fiyatları şu anda indirimdeler. 52 lira 50 kuruştan 39 lira 25 kuruş ve gelenek tam buğday unu var. Fiyatı 61 liradan 45 lira 75 kuruş ve Doruk markasının da şöyle unları var. Fiyatları ise 87 lira 75 kuruştan 74 lira 75 kuruş. Yeğenler markasında 5 kiloluk unları var. Fiyatları 79 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle toz şekerler var. 1 kiloluk kristal toz şekeri tat küpü fiyatı ise 40 lira 1 kilosu ve Petek markasının da şekerleri küp şeker 1 kilo fiyatı ise 42 lira 50 kuruş ve Nar markasının da şekerleri fiyatı 42 lira 50 kuruş ve Aras, Gül Aras bu şekilde, bunlar da aynı şekilde 42 lira 50 kuruş 1 kiloluk oluyor bunlar. Ve Petek markasından şöyle 2 kiloluk şekerleri var. Fiyatları 58 lira 50 kuruş ve Petek markasının 5 kiloluk şekerleri de ne kadarmış bakalım. 139 lira 75 kuruş bir fiyatı var ve Torku markasının da 3 kiloluk şekeri var arkadaşlar. Fiyatı 105 lira bir fiyatı var ve Gül Aras toz şekeri var. Şöyle 1 kilo, fiyatı ise bunun da 40 lira bir fiyatı var. Çaykur markasının da şöyle çaylar var arkadaşlar. Fiyatı ise 81 lira 50 kuruş. Bu 500 gramlık oluyor. Karadem çayları var 500 gramlık. Fiyatları ise 52 lira 50 kuruş. Ve burada da Karadem filiz çayları var. Fiyatları ise 103 lira 50 kuruş. Ve Karadem Rize çayları var. Fiyatları 96 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da 1 kiloluk oluyor. Ve Karadem harman çayları var. Fiyatları 93 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Karadem demlik poşet çayları var. 48'li. Fiyat 34 lira 50 kuruş ve bardak poşet çayları var. Fiyat 18 lira 75 kuruş ve Lipton'un bardak poşet çayları var 25'li. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruş. Bunlar hem bergamot aromalı hem de Yellow Label çayları ve Karadem tomurcuk çayları var. Fiyatları 18 lira. Çaykur markasının da şöyle tomurcuk çayları var. Fiyatları 40 lira. Best markasının kuşburnu çayı var. Fiyatı 23 lira. Bunlar 20 adet var ve Doğadan markasının da şöyle bitki çayları var arkadaşlar. Fiyatları 34 lira 50 kuruş. Her birinde 20 adet var ve burada da kiraz sapı olanı da onlu olarak satılıyor. Fiyatı ise 21 lira ve form çayları var. Mest markasının, bunlar da fiyatları 23 lira ve Lipton'un demlik poşet çayları var. 48'li, fiyatı 73 lira 50 kuruş ve Doğuş markasının da şöyle demlik poşet çayları var. Yüzlü, fiyatı 95 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Filiz markası, Çaykur markasının Filiz çayı var. Fiyatı 85 lira. Bu da 500 gramlık ve Çaykur markasının da Rize Turist çayı var. 500 gram, fiyatı 82 lira 50 kuruş. Altınbaş çayları var 500 gram, fiyatı 99 lira ve burada da Layaline Royal çayları var. 800 gram, fiyatı ise 319 lira 50 kuruş. Bentota markasının da 500 gramlık çayı var. Fiyatı 159 lira 50 kuruş. Ve Lipton Doğu Karadeniz çayları var. 500 gramlık fiyatı 159 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Lipton Yellow Label çayı, bu da 1 kilo, fiyatı 169 lira 50 kuruş. Gürçay Rize Harman çayı var. 1 kilo 109 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Çaykur markasının çayı var 1 kilo. Fiyatı 129 lira 50 kuruş ve Ofçay Hazine var. Fiyatı 145 lira ve Ofçay'ın tiryakisine fiyatı ise 135 lira Evet, 135 lira bir fiyatı var. Doğuş Filiz çayı var şu şekilde. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları 147 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düşmüş. Doğuş çayı var şu şekilde. 1 kilo fiyatı ise 139 lira 50 kuruş. Of Çaysan Çamlıca çayı var 1 kilo fiyatı 160 lira ve Çaykur markasının tiryaki çayı var. Fiyatı 139 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.